Logo C R M iki otuz üç sürümü ile birlikte otomatik görevlere rapor özelliği eklenmiştir. Sol menüde tanımlar, otomatik görevler menüsü seçilir. Otomatik görev liste ekranından yeni otomatik görev butonu tıklanılır. Görev tipi rapor, görev adı, zamanlama, hatalı bilgilendirme alanları doldurulur. Görev adı text bir alandır. Zamanlama seçeneklerinden hemen çalıştır seçildi. Hatalı durum bilgilendirmede ise ilgili kullanıcı seçildi. Parametre ayarları kısmında ise rapor başlığı alanı zorunlu bir alandır. Doldurmadan geçer iseniz tamam butonuna bastığınızda örneğin rapor başlığı alanı boş bırakılamaz validasyonu çalışır. Örneğin rapor başlığına rapor bilgilendirme bir şeklinde bilgi girelim. Rapor alanı Designer'da oluşturduğunuz şablon bilgileri, rapor bilgilerini görüntüler. Örnek olarak teklif şablonu bilgisini seçelim. Çıktı türleri alanında ise P D F, Excel, Word gibi seçenekler bulunmaktadır. E-posta gönderilsin, bildirim gönderilsin, web mobil seçenekleri. E-posta gönderilsin seçildiğinde kullanıcı veya departman bilgisine göre rapor şablonunuzu e-posta olarak gönderir. Bildirim gönderilsin web mobil seçimi seçildiğinde ise kullanıcı ve departman bilgilerine göre push notification çalışır. Örneğin e-posta gönderisini seçili, seçelim. Kullanıcımızdan da sistem kullanıcısını seçelim. Anahtar parametreleri, değer parametreleri nelerdir? C R M database'i olsun, E R P database'leri olsun, yazdığınız sorguda anahtar parametreleri ya da değer parametreleri geçiyorsa bu alanları doldurabilirsiniz. C R M database'inden örnek verilirse firmanın ismi, firmanın adı, firm name bilgisini buraya ekleyebilirsiniz. Karşılığına gelen değer parametresinde ise o firmanın adını yazabilirsiniz. Daha sonra tamam butonuna basarak parametre ayarlarını sonlandıralım. Hazırladığımız rapor bilgisi otomatik görevler liste ekranında görüntülenmektedir. E-posta ile gelen şablon bilgisi ekte görüntülenmektedir. Rapor bilgilendirmeye tıkladığınızda ekteki bilgiyi açabilirsiniz. E-posta gönderim işlemi tamamlandıktan sonra durumu ve son durumu başarılı olarak görüntülenmektedir. Ayrıca bölümler altında bildirimler menüsünde rapor bilgilendirme başarılı şeklinde bilgiyi görüntüleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için docs nokta logo nokta com nokta tr içerisinde bulunan Logo C R M bilgi deposu, rapor parametre ekranı dokümanını inceleyebilirsiniz.